Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yavru civcivlerim var. Ve biliyorsunuz ki benim için civciv olduktan sonra ne olduklarının hiçbir önemi yok. Her türlü onların bakımını on numara yapmak zorundayım. Ben böyle abi. Sevgi böyle bir şey. Şimdi karışıma...
Geçen geçen kardeşim o şeye gittim.
Evet. Evet.
Neydi? Pet Shop'a gitmiştik ya bıldırcınlar için.
Evet. Evet.
Orada çok güzel bir yazı dikkatimi çekti.
Evet.
Muhabbet kuşumu bölmesinde adam özellikle yazmıştı ki bin düşün bir al.
Evet. Evet.
Çünkü alacağın canlı.
Aynen öyle. Canlı. Aynen öyle.
Çok tebrik ettim.
Mükemmel bir yazı o.
O yüzden bundan sonra sürekli o pet shopçuya gideceğim. Harika bir.
Aynen o yazı mükemmeldi.
Aynen öyle. Çok hoşuma gitmişti. Yani adamın o düşüncesi hoşuma gitti.
Aynen öyle. Adam değil.
Amacı sadece satıp gitmesi değil. Bin düşün bir al.
Bir aynen. Keşke biz bu konuyu en başta girişte ne yaptığımızı söyleseydik de ondan sonra bunu anlatsaydın. <laughs> Arkadaşlar şimdi diyor ki abi bu mevzu nereye gidiyor? Bunlar <laughs> neyin muhabbetini yaşıyor?
Tamam. Giriş, girişin konusu ne arkadaşlar?
Girişin konusu arkadaşlar, civcivlerimize atom yapıyoruz. Vitamin böyle bir şey olamaz. Hemen karışımları söylüyorum.
Kuvvet macunu la bu.
Evet. üç tane badem.
Üç tane badem.
Bir tane ceviz.
Bir tane ceviz.
İki tane civcivim var, ona göre hesaplayın.
Hı. Yer fıstığı ucuz ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ne bol koy.
<laughs> Bol bol koyuyor.
Ya şey ya. Fındık kalmamış biliyorsunuz mu arkadaşlar?
<laughs> Ama unutmayın ki protein oranı olarak yer fıstığı da bayağı bir iyi.
<laughs> Fakiriz bu ara. Tabii canım, yer fıstığı yüz gramda yirmi gram mıydı?
Aynen. yirmi iki gram.
yirmi iki gram protein var. Bu da bizim spa.
Görüyorsunuz eski sporcu.
Çak oğlum.
Merhaba canım.
Çak oğlum. Çak oğlum.
Aslan oğlum benim.
Çak. <laughs> Aferin lan sana.
Aslan oğlum benim. <laughs>
Şimdi civcivlerimize bunları bir güzel dövelim. Yumurtamızı unutmuyoruz arkadaşlar. Yumurtamız da hazır. Şimdi bu karışımı bir güzel dövdükten sonra sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben bunu yerde yapayım. Yoksa bunun üzerinde yaptığımı annem görürse. O değil de.
Bu aralar zaten mimlisin. Al şunu altına koy.
Her işi yapıyoruz.
Görüyorsunuz yine ben düşünüyorum.
Ama korka korka yapıyoruz. <laughs> Yapmaktan da geri kalmıyoruz ha. Arkadaşlar bu arada döveceği de ben kırdım. Balıklarıma karışım yaparken anasını ağlattım döveceğin. Annem daha görmedi. <laughs> İnşallah o görmeden yenisini alacağım. <laughs>
Ben diyorum ki ne gerek var? Bak bunlar etlik civciv. Bunları büyütüp kesip yiyeceğiz. Yok diyor. Yani kar zararı çıkarmıyor arkadaşlar. Fındığıdır, fıstığıdır, ha, yumurtasıdır.
Bak az önceki konuşmandan sonra bu sana hiç yakıştı mı?
<laughs>
Ne dedin? Her canlı.
Kardeşim her canlı tamam da şimdi bu canlıyı yemek için <laughs> besliyorsun.
<laughs> Olsun. Allah Allah. Vitaminli olsun, sağlıklı olsun, çabuk gelişsin.
Hadi bak. Hadi bakalım.
Bak bak bak, gel gel.
Görüyor musun?
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Olay mükemmel. Yumurtamızı da orada soyarız. Hadi bunu bir kaba koyalım gidelim. Ya da avucuma mı alayım direkt?
Dur dur bir kap.
Kap ayarlasana.
Kap. Bak alttan bir kap.
Fincan altı olur değil mi? Ya da çay bardağı altı olur herhalde.
Bir kase bir şey yok mu adam? Ben ne var?
Ne tabi ihale bana kalacak o kaseye bir şey olursa. Kaseye bir şey yok mu ya? Neyse bir şey olursa anne derim kameraya bak abi söyledi. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır.
Görüyorsunuz.
O değil de misir macunu gibi oldu. Biraz da bal koyalım. <laughs> Evet, civcivlerimizin karışımı hazır. Yumurtamızı aldık. Haydi gidiyoruz.
Haydi orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yalnız bu civcivler harbiden etli kabı. O gün koyduğumuz tabağı biliyorsunuz, fullledim mamalarını. Şu an hiçbir şey kalmamış. Bunu sizlerle de paylaşacağım.
Şaşkınlık içerisindeyim.
Şaşkınlık içerisindeyiz.
Yani yaklaşık on iki saat oldu.
<laughs>
Yok hadi gece.
Gel gel içeriden çek lan.
Heh, bak bomboş kardeşim, bitirdiler bunlar, harbiden ettik. Keseceğim bunları abi.
Mastan oğlum, aslan parçası gel.
Çıkın oğlum. Çıkın gel kızım.
Gel kızım gel, sen de gel.
Ah.
Gel.
Mastan gel oğlum. Gel.
Gel gel kabadayım gel.
Nasıl mastan bu diyorlar. Mastan görmesek mastan diye yutturacaksınız bize diyorlar.
<laughs> Daha kendine gelememiş hayvan ya.
<laughs> Cücüklerimizi çıkar.
Hadi oğlum geç. Geç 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 geç. Şunları şöyle bırakalım.
Ha, bırak bırak.
Dikkat et yer ha o.
Yo yo. Şu yeşilliği ortaya döküyorum kardeşim. Hem civcivlerimiz yer hem mastan yer.
Ya. Ya bu burada bir gariplik var ha.
Efendim? Ne?
Bu civcivler mi yemiş çünkü bu su buna nasıl bu kadar dökebilmiş?
Kardeşim tavuk oradan nasıl yiyecek?
Ama civcivler kendine gelmiş.
Gelecek tabii.
Hareketliler. Bak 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 bak. Çakal seni.
Maşallah. Onlar suyla oynaya oynaya dökmüşlerdir. Getir.
Dışarı mı bırakayım yoksa?
Aslan, aslan bunlar.
Aslan. Gel gel sana atom vereceğim.
Gel.
Hadi.
<laughs> Diğerini de getir. Mastan buna karşısan seni döverim ha.
Lan.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir tane cücüğü tutamıyor ha. Ha da tuttular.
Lafının üzerine.
Tam rencide edecektim olmadı.
Geç.
<laughs> Görüyorsunuz.
Yakışıklı civcivler böyle olur işte.
Aslanlar. Şimdi onların karışımlarını tabağa hazırlayacağım.
Yo, mamayı bitirmeleri biraz tuhaf ama neyse.
Islatmışlar bir de ha.
Hmm, bu defa diğer tarafa indireceğiz bundan sonra onu.
Aynen öyle. Su bir tarafta mama bir tarafta olsun.
Aynen öyle. Bunlar cücücüden falan da anlamıyor herhalde. Bak yeşillik var, gelmiyorlar.
Hı.
Oh, siz yiyin, onlar da orada kafayı yesin. Zaten yumurta yapmıyorlar. Sinir ettiler beni.
Onlar hepten beni çığırından çıkarttı ya. Hainler. Pislikler. Şimdi şu yumurtamızı da soyalım. Lan sıpalar. Abi anlatsana, niye susmuşsun? Ben burada çalışıyorum.
Dur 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 dur. İnşallah dayak yemesin de.
Bak dikkat et ha.
Yok ya, dövmezler. <laughs> Maslan hafif kanat çırpayım dedi. <laughs> Cücü. Niye ishal yapıyor kardeşim?
Sen mi?
Hmm.
Bak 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 gördün.
Kızıyor kardeşim, dövmüyor. Öğrenecekler tavukların yanına gitmemeleri gerektiğini.
Bak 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 bak. Şimdi bu atomdan sonra onlarınki mükemmel olacak, merak etme. O değil de sarısının tamamını vermiyorum abi. Azlar çünkü.
Aynen öyle.
Sarısını kaldırayım mı hatta?
Allah.
Sarısı şu köşede kalsın. Beyazını verelim.
Bak çok pis dayak yiyeceksiniz hissediyorum.
Abi Allah korusun ya, öyle söyleme. Heh, sen gel atomumuzu çek, atomumuzu.
Atom karışımını görüyorsunuz.
Kendi elleriyle karıştırıyor. Döksene bunu. Dök onunla da karıştırayım. Ah. Tamam bir şey söyleyeyim mi?
Bu cücüler üç aya kesilir arkadaşlar.
Üç ayağı kesilir, aynen öyle.
<laughs>
Biraz da kabuk koyalım.
Bak, bak, bak.
Hı. Hı? Öğrenin işte öyle kaçmayı bilin, aferin.
Gariplerim hayatında acaba hiç büyük tavuk görmüş mü?
Kardeşim bu biri horoz.
Ha?
Biri horoz bence.
Onların mı?
Hı.
Söyleyeyim mi artık hangisinin olduğunu? <laughs> Ya da onlara özel video mu çekelim? Hah. Karışımları hazır hacı. Evet. Ama bu pisliklerden uzak tutar.
Kalkmazsan. Hadi.
Tabağa yanaşmıyorlar değil mi?
Yok. Yiyin lan. Yiyin. Vallahi Acun çıksa var ya hepsini yiyecek. Ben size söyleyeyim. Acun affetmez acı.
<laughs> Orada ikiz doğurdu o zaten.
Aynen öyle.
O mastanımız da gün gün kendine geliyor ha.
Maşallah.
Toparlanmaya başladı. Aslan parçası. Daha kendine gelecek o ya. Bu tüy dökme mevsimi falan her şey gitsin. Arkadaşlar karışımımız bu şekilde oldu. Ama bu Hint civcivlerine hiç benzemiyorlar. Çünkü benim Hint civcivlerimi biliyorsunuz. Onlara verdiğimiz karışımda canavar gibi saldırıyorlardı. Bunlar daha hani daha tadına varmadılar. Bugün yuvaların içine koyacağım mamalarını. Tadına varırlar. Bir sonrakinde eminim ki yamyam gibi yiyeceklerdir. Kendine geleceklerdir. Böylelikle Hint civcivlerine yaptığımız atomu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bir sonraki civciv, horoz, tavuk <laughs> videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Masta sakin ol oğlum.
Mastan yemi gördü.
Dur bakalım yiyecek mi?
Hanımını çağırıyor.
Abi nasıl bir beyefendiliktir bu? Hadi bir iki kadar kal olmaz.
Yok kardeşim, alırsa yumurta yemeye başlar. Kabuğu gördüğü için herhalde.
Ha. Almasın almasın. Sonra olan yumurtalarımız olacak.
Aynen öyle. Kendi yumurtalarını yemeye başlar.
Ben bunu yuvaya koyuyorum bu şekilde.
Aynen öyle. Civcivlerin suyuna falan ayarlayalım. Böyle koyalım.
Suları var la da.
Tamam.
Dolu.